Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle beraberiz. Şu an çekeceğimiz etkinliğimiz Doktor Terör Volkan Adası etkinliği. Ve birliklerimizde 3 tane, 3 gemi topçu, 3 gemi el bombacısı, 2 gemi sıhhiyecimiz var ve <clears throat> kahraman olarak da El Bullet var, enerji içeceği. İşe yarar mı? Bir önceki gün, yani tropikal adasında belki işe yarardı. Ama burada full bombacı ne kadar işe yarar bilmiyorum. Yine de bir bakacağız. Tabii ilk aşamalarda mutlaka işe yarayacaktır. Sonrasında bilemem. İlk aşamalar her zaman kolay. Umarım 7 aşamayı da bunlarla bitiririz. Şöyle şoklayarak devam edelim. <laughs> Çıkarttıkları sesler çok ilginç yani. Ve vuruşları da çok güçlü. Hakikaten çok güçlüler. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Ne diyor? Geri döndüm. <clears throat> Zaten haftada 4 kere buradasın. Burada olan bir şey nasıl geri döner? Gitmeyen şey geri gelir mi? O bombacılar, topçular ayrıldılar. Neyse. Burada onlara zarar verecek herhangi bir taret yok. Biz yukarıya bakalım. Yani ilk aşamada dediğim gibi kolay. Yani normalde yayılımda da indiririm şu burayı. Bayağı güzel enerji birikti. Aferin topçular size. Evet. 7 kesit bir parçacık yapar. 7 parçacık bir kristal yapar. 7 kristal bir şaheser yapar. O şaheseri ister kullanırsınız, isterse ne diyorduk? Toza dönüştürürsünüz. Üçüncü aşamadayız arkadaşlar. Doktor Terör Volkan Adası etkinliği. Evet, burada da aynı mantıkla gidebiliriz.
Gel şimdi yukarı. Sıkıntı yok. Burada bizi engelleyecek ya da zarar verecek bir taret var mı? Yok. Roket var ama roket bulleti görür. Topçular herhangi bir zarar görmez. Vay be. Eğer uygun mesafe olursa havanlara bile yakalanmıyor topçular. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Devam edelim. Evet, yavaş yavaş <clears throat> adamız zorlaşacak. Şimdi dördüncü aşama saldır diyelim. Aslında çok da zor değilmiş ama. Sağdan da gidebiliriz, soldan da gidebiliriz. En kestirme yol sağ. O zaman şu roketleri alalım. Hadi hepsini çıkalım. Şöyle bir şok. Çok güzel. Şimdi toplarımız var. Şok. Şöyle kenara gel. Böcekleri at. Gayet güzel. Şimdi bulletin olduğu bir yerde aslında sağlıkçı kullanmak pek mantıklı değil ama çünkü sağlıkçılar bulletin peşinden gidiyor. Ben ise sağlıkçıları daha çok bombacıları korusunlar diye kullanıyorum ama evet, dördüncü aşamada oldukça kolaydı zaten.
Ne diyor? Ha, rütbesi yükselmiş. Vay, koruyucunun rütbesi artık 24. seviyeymiş. Sağlığı bir miktar artmış. Memnun olduk. Bakalım başka seviyesi varmış mı? Yoksa maksimum mu? Evet, yok, daha bir aşama daha var. Ne oldu? İşimiz gücümüz yok. Seni yükseltelim. Evet, 5. aşamadayız. Saldır dedik. Güzel bir şekilde. Evet, burası da fena değil. Şimdi bombacılarımız var ama yine de şuralara bir böcek atalım. Tamam, gel şimdi buraya. Hadi bullet, hadi bullet. Gerilerde kalma. Evet, bullet bombacılara göre yavaş kalıyor. Evet, 5. aşamayı da bitirdik. Güzel. Şimdi 6. aşamadan itibaren gözcülük yapalım. Çünkü 6. aşamadan itibaren zorlaşıyor. Gerçi burası çok da zor değilmiş ama bakalım sağlıkçıları koruyabilecek miyiz? Vay, bayağı bir boom topu varmış burada ya. İşte sağlıkçıları koruyamıyorsun. Sorun o. Hadi indirin şunları, indirin şunları.
Gayet iyi gidiyor şimdilik. Sıkıntı yok. Çok güzel. Evet. Var mı zayiatımız? Evet, bir tane bombacımız gitmiş. Evet, elimize kolumuza sağlık. Bombacılarımızın, topçularımızın eline koluna sağlık. Sanki baba oğul gibi. Dede torun gibi. Küt, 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 küt. Oh, oh, oh. Güzel, güzel, güzel. Evet. 7 ne dedik? 7 tane kesit bir parçacık yapar. 7 parçacık bir kristal yapar. 7 kristal bir şaheser yapar. Şaheseri kullanırsanız adanıza yerleştirirsiniz. Kullanmazsanız toza dönüştürürsünüz ve her bir şaheser 7 tane toz demektir. Evet. Birazdan denemesini yaparız isterseniz. Şimdi 7. aşamayı da bir gözcülük yapalım. Fena değilmiş bu bombacılar. Yeter ki sağlıkçılar yerinde dursun. Şuradaki roketi alacağız. Bombacılar korumak için doğal olarak roketimizi alacağız. Bu topu seni de alacağız. Güzel. Şuradaki roketi de alayım. Teşekkürler. Şimdi yapalım çıkışımızı. Gayet güzel. Hadi devam et, devam et. Az kaldı. Şu indirin şu bum topunu. Lan ne bum topuymuş be maşallah. Evet, sağlıkçılardan birkaç tane kayıp olacak öyle gözüküyor.
Ha, şu boom topu insin. Tamam. Evet, Doktor Terör Volkan Adası etkinliği çok güzel. Harika. Zayiatsız bir şekilde bitirdik. Kolaymış. Yani bu seferki gerçekten kolaymış. Çok güzel. Her birinden birer tane vermesi her zaman için avantajdır. Şimdi şöyle bir bakalım heykeltıraşımıza. Evet, kazandık arkadaşlar. Kazandık. Çok güzel. Şimdi şunu bir sonlandırayım. Elmasımız var. Ne dedik? 7 tane kesit bir parçacık yapar. 7 parçacık bir kristal yapar. 7 kristal de bir şaheser yapar dedik. Var mı? Ha, şunu yerleştir. Bakın kurtar diyorum. Şimdi şu 7 tanesini kullanıyoruz. Şurada 16 tane vardı. 7 tanesi gidecek. Geriye ne kalacak? 9 tane kalacak. Yani isteseydim direkt olarak çevir de diyebilirdim. 10 saniye sürer. Yani bir kesidi dönüştürmek 10 saniye. Bir parçacığı dönüştürmek 1 saat. Ama bir kristali dönüştürmek 10 saat sürüyor. Niye öyle yapmışlar bilmiyorum. Yani çok abartılı bir fark var arada. Şöyle de yapabilirsiniz. Dönüştür diyebilirsiniz direkt olarak. Şimdi şurada bir tane parçacığımız var. 7 parçacık bir kristal yapar. Şurada 7 kristal vardı. Ne olacak? 8 olacak. Keşke direkt dönüştür deseydim. Daha az elmas harcadım. Şimdi bakın ne oldu? Muhafız. İstediğiniz kadar muhafız kullanabilirsiniz. Her birinden bir tane şaheser kullanırsınız. Bir tane gambot şaheseri, bir tane birlik sağlığı şaheseri, bir tane birlik hasarı şaheseri. Ama muhafız olarak istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi %11'lik bir muhafız geldi. İsterseniz kullanırsınız. Ama bunu kullanmak için buradakilerden bir tanesini yok etmeniz gerekir. Ki buradaki %17. Buradaki %11. O zaman ne diyeceğiz? Bunu kurtar diyeceğiz. Bakın bir tane kristalimiz oluştu. 7 7 8 oldu. Şimdi karanlık şaheserimizi oluşturalım. Bu sefer de şaheser oluşturuyoruz.
Şaheserden de ya bize gambot enerji gelecek, ya kaynak ödülü gelecek, ya da güç taşı heykeli gelecek. Şaheser olarak gelecek. Şimdi 10 saat süre vermiş. 10 saat boyunca bekleyeceğiz. 10 saat sonra ne olacak? Bitecek. Şöyle bitirelim. Bakalım nasıl bir şaheser karşımıza geliyor. Gambot enerji %31 diyor. Şimdi bendeki gambot enerji şaheseri %39. Yani düşük. Gelen şaheser düşük. Doğal olarak ben bunu kullanmayacağım. Ne yapacağım? Heykeli kurtar diyeceğim. Bakın. Şimdi kullanmayacaksak heykel kurtar dediğimizde bize ne verecek? 7 tane toz verecek. Bakın şurada ne vardı? 458, 7 daha 465. Evet, 7 toz daha eklenecek hesabımıza. Şurada gördüğünüz üzere kurtar dedim. 7 toz eklendi. Aynen bu şekilde, yani toz üretimi de bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani kristallerle muhafız nasıl oluşturulur ya da şaheser nasıl oluşturulur? Oluşturduğumuz şaheserden nasıl toz elde edilir? Bunu da görmüş olduk. Şimdi evet, etkinliğimiz bu kadar. Videomuz bu kadar. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.